YouTube.
Türkiye Garaj sizler için açık.
Evet arkadaşlar, Garaj Türkiye hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün iki tane videomuz olacak da siz ara ara izlersiniz. Bir televizyon, bir de motosiklet ya da arabalar için Murat Bey gösteriyor. C10 LED Xenon Far mı?
LED. H4. Ampul.
Ampul. Biz H4 olarak motosiklet için şey yapacağız. Şimdi bunu biz dışarıdan bir voltaj verip gösterelim size. Sonra motor üzerinde, şimdi her motora takılımı farklı olduğu için onun videosunu çekmeyiz ya. Motoru taktıktan sonra nasıl bir görüntü olacağına bakarız.
Aydınlatmasını gösteririz. Mesela şu anki aydınlatmasını gösteririz daha sonra.
Şimdi onu göstereceğiz zaten de. Benim üzerindeki led kesik. Normal rölantide yanıp yanıp sönüyor. Gazı verdiğin zaman tamamen sönük duruyor.
Evet.
Şöyle yaklaşalım da Murat Bey tam görüşelim.
Yaklaşın tamam. Çok da yaklaşmayın.
Selfie çeker gibi.
<laughs>
Şimdi geçelim videomuza. Evet, şimdi motorumuzu çalıştırıyoruz. Murat Bey inşallah çalıştırabilecek. Bir saniye. Sonra Murat Bey çalıştırabildi motoru. Şimdi görmüş olduğunuz gibi şöyle gösterelim. Gaz
Ampul patlak olduğu için böyle kesik kesik çekiyor.
bir de hafif gaz verirsen
Aydınlatmasını göster.
nereye göstereceğim ki aydınlatmasını şöyle gösterelim. Görmüş olduğunuz gibi kesiklikler var. Gaza yüklenir misiniz? Direkt farı çekiyorsunuz. Gaz yüklendiği zaman bu ışık yarı yarıya sönüyor zaten. Kendini aydınlatıyor da aydınlatmıyor şeklinde. Şimdi Murat Bey, her videoda belirttik de kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenerek ve paylaşarak düzgün yorum yaparsanız şurada beğen butonumuz var.
Evet. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Olumlu yorum.
Bu motorda nasıl söküleceğinin videosunu çekmeyeceğiz. Her motor farklı olabilir ya da araba için farklı olabilir.
Yani her
Ona göre zaten siz kendi motorunuzu yapamıyorsanız bir tamirciye gidip taktırtabilirsiniz. Sorumluluğu biz almayalım. Şimdi videomuzu durdurup şeye geçelim. Takmaya geçelim. Şimdi kutunun içerisinden şöyle süngerin içerisinde iki tane xenonumuz çıkıyor. H4. H4 dedikleri de olay uzun kısa tek kablo halinde. Bir tanesiyle hem uzun hem kısa yapabiliyorsunuz. İçerisinde fan var. Şurada göstereyim.
kendi soğutmalı falan işte.
Çalıştırdığınız zaman biraz sesi duyuyorsunuz.
Şu şey var.
Şurada H4 yuvası var. Bunu araca ya da motora takacaksınız. Ya da siz
Şurada kendi çentikleri var mesela. Çentiğin dışında takamazsınız.
yani bunu motora takarken ya da arabaya takarken şöyle gösterelim. Şu şekilde duracak. Şunlar sağa sola bakacak. Şu kablo kısmı aşağıda duracak şekilde. Şöyle.
Ya da yukarı durur ama genelde sağa sola bakacak.
Yani en nizami yapılacak olay buymuş. Şimdi Murat Bey bir ışık verecek. Verecek coşkuyu, verecek coşkuyu. Burada kablo bağlantısı fark etmiyor. Hepsini biz denedik. Işık yanıyor.
Artı eksi zaten yazmıyor üzerinde.
Evet.
Tamam.
Murat Bey şey yaptı. Adaptörü.
Şase yaptı bak. Üzerinde artısı eksisi bir şey yazdığı yok.
İstediğiniz gibi deneyebilirsiniz.
Ne uçlarda var ne bir şey de var. Yani o yüzden
İşte Murat Bey denesin ve görün. Bir uzun ve bir de kısası var sadece.
şöyle ben yedireyim.
Ortaya verdi. Şu ötekine geçin.
Biri daha parlak, biri daha az şey yanıyor.
Bu kısa.
Bu uzun.
Şu uzun.
Şöyle ikisini bir de yapınca.
Şimşek etkisi bu oluyor.
Yok, şimşek etkisi bu değil de bu şekilde. Bakın ikisini bir de yediriyorum. Uzun kısa oldu böyle.
Selektör yapıyoruz şu anda.
Evet, selektör yapıyoruz. Fan zaten otomatik olarak çalışıyor arka tarafındaki pervane.
Şu kabloları dediğimiz gibi istediğiniz gibi döndürdüğünüzde çalışmaya devam ediyor. Sıkıntı yok o konuda.
Kablo kendisi koruma şeyi de var.
Sözde adamlar o noktaya gelelim.
Bunun garantisi var mı?
Şimdi sizi çekelim. Adam özellikle yazdım. Trendyol üzerinden aldık. Fiyatı ne kadardı? 185 liraydı. TS belgeli dedi. TS belgeli değil. Yani üzerinde yazmıyor. C belgesi diyor. Çin'den geliyor.
Evet.
Adam garantisi olduğunu söyledi ama ne kadar garantisi olduğunu söylemedi. Adamın garantili olduğunu güvenerek şey yaptık. Sıkıntı çıkarsa 120 liralık olan da vardı H4. Bu 185 lira, daha pahalıları da vardı.
Işık gücü neymiş bunun?
Bu şey 10.800 lümens diyordu. 6500K'da şey diyordu. O 30.000 saatte ömrü var diye yazıyordu. Hatta durduralım videoyu. Evet, video kaldığımız yerden devam ediyoruz. Demin o kadar konuştuk, çekmemişiz. Daha doğrusu kayıt tuşuna basmamışız. Bu cep telefonlarda sıkıntı. Şurada turbo soğutma sistemi diyor. Turbo 600K kar beyazı diyor. IPS 68 su geçirme özelliği 30.000 saatte ömürlü diyor. Satıcı bana bunun garantili olduğunu söyledi. Hatta aldığımız ürün Miçko marka. Şurada yorumlar kısmı varsa benim yorumumu görebilirsiniz. Ama görünmüyor. Satıcıya soru sor şeklinde. Teknik özelliklerine bakarsak da 12 volt. 12 kutu üzerinde 12 ile 48 volt arasında çalışma yapabilir diye söylüyor.
Evet.
Artı 10.800 lümens diyor, ışık gücü herhalde. Renk beyazlığı da 6500K beyaz diyor. TS onaylı diyor ama kutu üzerinde TS onayı yok. Bu yalan. Buna inanmayın. Muayeneden geçer dedi. Murat Bey'le de onu demin söylemiştik. Geçiyor. Bizim öteki led geçmişti. Sertifikalarda CE ile ROHS. Malzeme alüminyum. IP 68 su geçirmezlik. Şimşek etkilidir diyor. Ekstra özellik yok. Tak çalıştır. Turbo soğutucu fan. Şimdi bunun fiyatı 189 lira. Aynı şekilde H4 LED Xenon yazalım. Daha uygun ürünler de vardı 130 liraya. Alışveriş Trendyol üzerine görmüştük. Şurada CTK. Şimdi buna da baktığınız zaman aynı şeyler bunda da geçerli. Aynı ürün gibi görünüyor. Ama yorumlarda bundan memnun olmayanlar falan vardı. Burada yorum hiç yapan yok.
Burada da bahsettiğimiz gibi tüm özelliklerde de orada ne yazıyorsa burada da aynı şekilde muayeneden geçer, TSE onaylı diyor. Bu IPS 67, ötekisi 68. Hani fazla para vermeyip bunu da alıp deneyebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi. Şuna da bakalım. Ya buraya adam doldurmuş diğerlerinden farklı olmak için. Burada direkt adam fotoğrafını koymuş. Kabloları aynı görünüyor. Şuna şöyle bir bakın. Onda da vida var.
Kabloyu göster.
Bunda da iki tane vida var. Onda da iki tane var. Ledleri <laughs> sabitlemek için. Yok, şekil olarak aynı görünüyor.
Aynı.
Hani ben kazıklanmışımdır. Şimdi 189 lira burası, 129 500 burası, 60 lira fark var. Hani daha mı iyidir, daha kaliteli midir bilemiyorum. Bunu bir de alanlardan memnun olmayanlar falan vardı. Memnun olanlar da çok. Şimdi adamı kötülemeyelim de. Bunu R10 gelmiş, bize C10 geldi. Şurada gelenler kısmı. Bize böyle kutulu gelmedi. Bize görmüş olduğunuz gibi şöyle süngerli geldi. Neyse, takacağız, göreceğiz. Zamanla da patlayacak patlamayacak yorumlar kısmında merak edenleri, hani bu belki bir ay sonra, 3 ay sonra motoru ne zaman binersek artık o zaman belli olur. Takalım, takıldıktan sonraki haline bakalım. Evet, montajını şurada soketi var zaten. Direkt soketi takıyorsunuz. Bir saniye şu dur. Evet, flaşını açtık. Şu şekilde soketli zaten. İşte bundan biz memnun kalmadık.
Şöyle
Onu açıkça söyleyelim size.
çok bir fark yok eskisiyle.
Eski ampulle sağlammış zaten de sadece kesik uzun çalışmıyordu. Şimdi bir çalıştıralım, deneyelim. Işığımızı tekrar kapatalım. Evet. Bir saniye ben alayım Murat Bey. Bir saniye. Yere tut, yerde arkadaşlar görsün. Şimdi uzun alıyoruz. Kısa. Şu da selektör. Hani şimşek etkisi dedi hikaye. Yani buna 180 lira verilmez. 130 liralık da ben de inanıyorum ki bu kadar ışık verir gibi geliyor bana. Hatta ortamı karartalım. Şimdi zifiri karanlık. Şu anda uzunlarda. Uzunda selektör yapıyor mu? Uzunda selektör yapmıyor. Uzunda niye selektör yapmaz Murat Bey?
Zaten uzun olduğu için. <laughs>
Yani selektör yapamazsınız uzun o zaman.
Evet.
Şimdi selektör yapıyoruz. Uzun, kısa, uzun, kısa. Yani karar size kalmış. Ben çok memnun kalmadım. 180 lira buna verene kadar 130 lira daha. Şimşek etkisi dediği olay da yok.
Bu işte şimşek dediğim bu.
Ben arabada görmüştüm. Gerçekten çakıyordu. Yani şimşek düşmüş gibi komple yolu aydınlatıyordu.
Şimdi akşamüstü saat kaç civarıymış? 6'yı çeyrek geçiyor. Kontağımızı çevirdik. Şu şekilde. Şunu biraz daha öne doğru ayarlayabiliriz. Şu anda gökyüzünü gösteriyor. Uzunları şey yapıyoruz. Selektör yapıyoruz. Şöyle tutalım. Şu anda uzunlarda. Valla karar size kalmış. Tam karanlık olmadığı için de karar veremedim. Uzunlardan aldık kısalara. Şu şeyi referans alıyorum garaj kapısına. Şu sönmesi benim motorla ilgili bir sıkıntı galiba. Görmüş olduğunuz gibi.